Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven oynuyoruz.
Ve hikaye yapacağız.
Evet, çok güzel olacak arkadaşlar. Yanımızda yine Türküz var arkadaşımız. Arkadaşlar benim tipim böyle ve çok haşmetli biriyim. Abucu falan böyle işte. Türküz de böyle ama tabii ki de en güzel benim. Şimdi eve ev alacağız arkadaşlar.
Yo.
Arabaya binelim. Aa, araba çok güzel değil.
Evet.
Abucu? Aman Allah'ım.
Ben burada mutluyum.
Arkadaşlar araba çok güzel ve abucu neden tepede hala anlamış değilim.
Ben burayı sevdim.
Evet, gidelim bakalım. Arkadaşlar biri bizi takip ediyor. Bu kim?
Aa, aşık.
Manyak. Arkadaşlar hadi gidip ev alalım. Emir mi? Aa arkadaşlar bu Emir Pro. Hatta şeydeydi, Imposter'daydı, hatırlıyor musunuz?
Evet. Evet, hatırlıyorum ben.
Arkadaşlar resmen Emir Pro'yu süründürüyoruz. Arkamızdan <laughs> koşturuyoruz.
<laughs>
Aa duralım da alalım ya. Yazık oldu.
Yer yok olmayabilir.
Arkadaşlar şimdi teknik bir arıza olduğu için çıkmak zorunda kaldım ama tekrar geldim. Emir Pro'nun çok kaliteli videoları var. Altı açıklamayı bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Hem de şu yandan da ulaşabilirsiniz. Abucu kapıyı açar mısın?
Açacağım.
Zile basıyorum ama.
Ama gir.
Nasıl gireyim? Aa, tamam, kapı açıkmış. Hırsıza müsaade mi veriyorsun? Bu ne abucu?
Evet. <laughs> Herkes burada, gel.
Kafayı yiyeceğim. Neredesiniz?
Yukarıdayız.
Saklanıyorlar benden ya. Hadi okula gideceğiz arkadaşlar, çabuk. Evet, okul otobüsümüz geldi. Abucu öğretmen. Türküz hem öğrenci hem de otobüs sürücüsü. Emir burada öğrenci, ben de öğrenciyim ve en haşmetli yine benim.
Evet.
Arkadaşlar hadi gidelim, neyi bekliyoruz? Aa, öğrenci kalmış. Hadi kardeşim hadi. Saat 10 oldu. Biz hala seni bekliyoruz. Gerçekten ya. Arkadaşlar üstten de saati görebilirsiniz. Gerçekten dalacağım şimdi.
Ya siz yine iyisiniz. Müdür bana kızacak.
Ha, sen öyle san, biz yok yazılacağız. Arkadaşlar adama dalmaya gidiyorum. Lan ay pardon. Pardon, adamı sedyeyle kaldıracaklarını ben yatıyorum. <laughs> Arkadaşlar gidiyoruz. Türküz sanırsam adamı bagaja koydu. Adam aftı. Yo arkadaşlar adamı atmışız aşağıya. Geri dönün. Arkadaşlar çok geç kaldık ve okula vardık. O gelir yani kendi.
Evet.
Hadi inelim, yaşasın okula geldik. Atlıyorum ben.
Hadi çocuklar gelin.
Wow, okul zamanı. Hocam, okulum, sizi çok özledim. Küçük şey, sana ne oldu? Seni kim bıraktı buralara? Biri seni buraya bırakmış, kaçmış. Annen nerede? Hadi öğrencisin, çabuk geç içeri çocuk. Gelmedi. İşte okulumuz burada arkadaşlar. Dolap alalım. Burası erkek dolabı herhalde. Pembeden alalım. En sondan alalım ki çalınmasın. <laughs> Aldık. Arkadaşlar dolabımın üstünde e-okul fotoğrafım vardı. Lütfen bakmayınız. <laughs> Arkadaşlar bugün sınav olacağız ya. Ne yapacağız? Hocam zor mu sorarsınız?
Lütfen tüm çocuklar kayıt odasına gelsin.
Hocam merhaba, ilk ben varım. Benim adım nasıl düştüm buraya? Ya arkadaşlar ilk ben varım diyorum.
Çık çocuğum. Çık çocuğum.
Hocam sınıfı şeytanlar bastı, kanatlı kanatlı bir şey deyin.
Ne yapayım?
Hocam kardeşim çıkar mısın? Neyse hocam benim adım nasıl düştüm buraya? Alın kağıdımı okuyun, bakın CV'm hiçbir işe yaramıyorum. Okudun mu? Ben gidiyorum.
Tamam.
Alsana şu kağıdı.
Aldım.
Al. Ha, tamam gidiyorum. Diğerleri kayıt olsun. Arkadaşlar ben o zamana kadar okulumuzu tanıtacağım. Gördüğünüz gibi dolaplar falan var. Okulun girişinin hemen yanında matematik sınıfı var ki girdiğiniz an matematiği görüp ağlayın. Çok düşünceli bir okul. Gördüğünüz an ağlamanız için matematik sınıfını girişe koymuşlar. İngilizce sınıfı burada. Spor salonu, fen bilimleri odası ve konferans salonu. Şimdi diğer arkadaşlar da oluyor ve ben size üst katı göstereyim. Çıkıyorum. Burada da dinlenmelik, resim mesim, kafeterya tarzı odalar var, tuvalet var. Arkadaşlar diğerleri kayıt olana kadar ben dışarıda kaykay yapacağım. Çünkü okulumuz özel kolej ve kaykay şeyimiz bile var. Kaykay parkımız. Burada futbol salonumuz da var. Futbol alanı daha doğrusu. Çünkü biz kolejiz. <laughs> Parasıyla.
<laughs>
Arkadaşlar işte hareketlerimi görüyorsunuz. Çok havalıyım. Çıkıyorum şimdi şuradan. Birazdan ders başlayacak. Hareketlerimi göstereyim. Arkadaşlar burası kaykay parkı değil, elektrik direğiymiş.
Evet.
Neden başta kimse söylemedi? Bütün el aleme rezil olduk.
Neden böyle bir şey yaptın?
Kaykay salonu sandım burayı. Gidelim arkadaşlar derse. Hocam! Ben söyleyeyim hocam. Hocam.
Türküz 2 çarpı 2.
Hocam ben söyleyeyim.
Hayır.
Hocam.
Hayır.
Hocam söylemiyor.
Söyleyecek. Heh.
4 dedi hocam.
Doruk sen Zeki gibisin ha.
Ne yani hocam, biz zeki değil miyiz?
Evet.
5 çarpı 5 mi? Hocam. Hocam 25.
Evet.
Hocam bizde yanlış olmaz.
Emin misin?
Evet. Hocam sınav ne zaman?
Birazdan
Evet, güzel. Emir Pro sınav olacağını bilmiyor musun? Ama biz senden kopya çekecektik. Kamu spotu. <laughs> Arkadaşlar Türküz gelmedi. Hoca da kaçtı. Okuldan kaçtı Türküz.
Türküzü bulmaya gidiyorum.
Ha. Ya hocam sınav olacak da araya çanta... Hocam sessiz olun diyorsunuz da benim bir sorum var yani.
Koyun. Koyun.
Araya çanta koyduk.
Nasıl bitti sınav ya? Daha bir dakika oldu. Emir üçüncü soru ne? Nasıl bilmiyorsun? Yandık. Hocam Doruk kopya çekti, yani imkansız bir dakikada bitirmesi.
Hayır.
Bu arada arkadaşlar ben 89, Doruk 100, Emir 90 ve Türküz de 0 aldı. <laughs> Çünkü cezalıydı. Ve sel var. Hocam ne yapacağız? Eve gidemeyeceğiz.
Yatma salonuna gideceğiz.
Evet arkadaşlar, yatma salonu burası. Yattık ve ben okuldan kaçıyorum. Okul bitti çünkü. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama biri okula atla gelmiş. Arkadaşlar bu okul gerçekten psikolojimi bozdu ve ben kaçıyorum. Yani okula atla gelmek nedir ya? Skuterıma bindim ve kaçıyorum.
Kaç.
Arkadaşlar şu an buluştuk ve ne yapacağız arkadaşlar burada?
Bank soymaya gideceğiz.
Arkadaşlar Türküz çıkmış. Niye?
Neden?
Uf ya, niye çıktı ki? Geliyor diyorlar ama inşallah gelir.
İnşallah.
Üzüldüm. Aa merhaba dedi kız bana, merhaba. Gidiyoruz. Arkadaşlar kız arkadaş buldum ve onunla takılıyorum.
Arkadaşlar Nasil kaçtı.
Saklanıyor muyuz? Saklanacakmışız arkadaşlar. Kız öyle dedi. Sizin okula gelmenizi bekliyoruz yani saklambaç oynuyoruz. Kız ne yapacağız? Kız çarpıldık, ne yapıyorsun?
<laughs>
Manyak!
Sakin Nasil.
Arkadaşlar bizi bulmaya bence kalkmayın çünkü psikolojik sorunlar yaşayabilirsiniz. Hadi derse geç kaldık, gidelim, go go. Hadi. Kız beni kaçırıyor. <laughs> Arkadaşlar kızım beni bırak bir. Tamam da bir çöp gibi at demedik kenara yani. Hadi gidelim. Hocam. Hocam çarpıldık. Hadi kız gel gidiyoruz. Bak soyguna gideceğiz. Kızı unuttuk arkadaşlar.
Aman boş ver.
Emir kızı al da gel bari. Kızı unuttuk. Ya arkadaşlar gitti arkadaşım ya.
Gelseydi.
Neyse soyguna geldik arkadaşlar. Şimdi kapıyı açacağız ve girdik.
Doruk kaçtı.
Bakayım. Heh, tamam, yüzümüz kirlenmemiş bombadan. Hala haşmetliyim. Şimdi kaçıyoruz.
Kaçın.
Kaç kaç kaç, polis gelecek çabuk.
Kaçma yeri nerede?
Aşağı in, aşağı aşağı.
Cam var.
Ya cam yok, geçsene canım.
Cam yok. Ay cam var.
Açıldıracağım. Ben aşağı iniyorum.
<laughs>
<laughs> Sen ne halin varsa gör.
Heh, Doruk yeri gösterdi, geliyorum.
Arkadaşlar çok karanlık.
Evet.
Tamam geldik. Geldik. Gizli yeri bulduk arkadaşlar.
Ben geldim.
Hadi gidelim. Hadi nerede burada? Kardeşim birden yüzüme şabalak gibi kapıyı açtın ama ayıp olmuyor mu? Yüzüme çarptı kapı.
Arkadaşlar ben dışarıda kaldım.
Aman Allah'ım. Arkadaşlar polise yakalanırsak ne yapacağız?
Hiçbir yerde yoklar.
Ha tamam. Ben de bir bakayım ama.
Bakalım polis, polis, polis. Yok, hiçbir yerde yok arkadaşlar gerçekten. Güzelce çıkabiliriz. Bu parayla var ya krallar gibi yaşarız arkadaşlar.
Aynen.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Sonunda çıktık. O kadar karanlıktı ki ve ben burada kaldım. Eyvah. Eyvah, burada kaldım.
Sakin.
Tamam durun arkadaşlar. Güzel ölmek için şemsiyemi de açayım. Buradayım. Polis, beni yakalayabilirsin. Arkadaşlar kurtuldum. Ve dışına çıkacağız. Sınır dışına çıkacağız arkadaşlar. Hadi gel kız, gideceğiz. Kız gel gideceğiz. Ay komaya sokuyorum kendimi diyor. Manyak seni. Sınır dışına gideceğiz diyorum. Soygun yaptık. Arkadaşlar gidemeyiz. Kız kaldı, komaya girdi.
Gitmeliyiz.
Ya kız kaldı diyorum.
Yakalanacağız.
Japonya'ya gideceğiz kız. Geliyorsan gel, ben gidiyorum. Şemsiyemi de açayım şöyle haşmetli.
Ben orada kavayı yapacağım.
Arkadaşlar gidiyorum. Arkadaşımı bırakmak zorunda kaldım çünkü o gelmemek istiyor. Gelmemek istiyor. Gelmek istemiyor değil. Gelmemek istiyor. İşte ben de şu an uçağa gidiyorum. Uçakla Japonya'ya gideceğiz. Geldim uçağa. Neredesiniz? Nereden giriliyor?
Nasıl çabuk ol.
Tamam tamam geliyorum. Heh, geldim geçtim.
Polisler her yerde bizi arıyor.
Tamam tamam geldim. Hui, çok hızlıyız. Aman Allah'ım. Ha, tamam. Neredeler bizimkiler? Hayır.
Uçakın oradayım.
Kızı kurtarmak için atladılar deme bana.
Evet atladılar ama kızı kurtarmak için değil.
Ha iyi güzel. Nereye gidiyorsun? Biz de mi atlayacağız?
Atlayacağız paraşütle hadi.
Paraşüt nerede?
Kapının yanında.
Kapı nerede? Dur. Aman Allah'ım.
Benim gittiğim yerdeki kapı.
Gel bir dakika, neredesin? Ha paraşütü buldum, tamam atlıyorum. Arkadaşlar düşüyoruz aşağı.
Whee!
Aman Allah'ım, paraşüt açılmadı.
Whee!
Ha açıldı açıldı, kendi kendine açılıyormuş. Yanına geliyorum abucu.
Whee!
Bir dakika. Ne? Ya ne oldu? Ben senden nasıl daha ağırım? Senden nasıl daha ağırım ve paraşütüm gitti.
<laughs>
Yeryüzüne çakıldım.
Yeryüzüne çakılma şeyi başladı.
Meteor gibi. Çok sinirliyim. Senden nasıl daha ağır olabilirim ya? Arkadaşlar bu oyunumuz bu kadardı. Biz çok eğlendik. Arkadaşlarımızın hepsi çıktı. İzleyip eğlendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aydınlanma müziğiyle bitirelim. Hoşça kalın.